Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle yılbaşınızı kutlamak isterim. Herkese hayırlı olsun. Burada patlatamıyorum maalesef. O yüzden Minecraft'ta patlatayım dedim. Ben de. Güzel bir görüntü. Minecraft'ta daha güzel tabii. Doğaya zararı yok. Çok güzel değil mi ya? Minecraft'ın gerçek olması bile güzel görünüyor bizim burada da. Yani şey yapacağım ben. Nasıl desem. Ya yapacağım bir şeyler işte, neyse. Evet, bu benim evim. Bunları zaten Creative'den aldım. Bunları geri bırakacağım, şu toplar dahil. <clears throat> Yani şu an kendim yapamayacağım için Creative'den aldım. Bunları gerçekten geri bırakacağım. Hatta gözünüzün önünde bırakacağım birazdan. Göstereyim. Burada benim çiftliğim var. Normal bildiğimiz şeyler. Eşyalarım bu şekilde. İki tane şablon. Aslında bunları şalterle yapacaktım. Şuraya ayarlamak istediğim şeyler. Yani güzel işte. Gerçek yapamıyoruz neyse. Bir sürü farklı farklı renklerde yapıyorum. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Evet, şimdi sizin de yılbaşınız kutlu olsun. O patlayınca hasar veriyormuş bu. Şu an şunun eğlencesine var. Gayet güzel görünüyor. Hemen şuradan basacağım hepsini. Sapsarı, mavi, yeşil, kahverengi ve turuncu. Turuncu benim en sevdiğim renk. Kralımız da aynı renk yani. Seviyorum.
Neyse bu kadar yeter. Evet. Zaten ben bir önceki şeyde söylemiştim. Oo. Evde yapınca daha güzel oluyormuş ya. Ama zarar veriyor. Of of çok of. Kendimi öldüreceğim. Zırhım şöyle büyüleri var. Diken bir koruma. Oo, oo, oo. Ben bunları kullanmayayım ya. Çıkartalım şimdi zırhları. Şunlar işe yarıyor mu ya? Yok, bir işe yaradıkları yok. Neyse. Bulama var. Bak, bulama pembeydi. Tamamen pembeydi. O videoyu belki atarım size. Garip bir bug'dı gerçekten. Bug mıydı bilmiyorum. Oha, kurutmuşsunuz resmen. Resmen kurumuş. Git. Çık. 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 Hayvan zarar veremiyorum. Neyse. Şunları bitireyim ben. Da ben kendimi bir öldüreyim. Heh. Evet, tamam. Aniden gitti. Nasıl? Kreatife koymaya gerek yok zaten. Şunları bitireyim şöyle. Gayet güzel. Hayır şekiller. Kaç stack bitirdim? 9-10 stack bitirdim sanırım. Evet, sarı ya da bitirdiğimize göre. Sabahleyin pek güzel olmuyor ama şunları da ne yapayım? Şunu ikisini, bir de şu. Bir de şunu mu aldım? Evet. Hemen sizin gözünüzün önünde bırakacağım. Hemen at, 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 at. Tamam. İşte şimdi normal şeyimize geçtik. Tamam. Bırak şu saman elinden. Evet, böyle bir küçük bir çiftlik sahiplendim. Daha doğrusu yaptım. İnekler vesaire, eserim.
Tamam, buradan çıkabiliyorum. Buradan çıkabiliyor muyum geri? Tabii ki de. Merhaba arkadaşlar. Siz, sen, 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 sen. Gelin bakalım siz. Gel gel gel. Kim geliyor başka? Ya şöyle vereyim herkese. Heh. Patron delirdi. Patron çıldırdı. Siz ikiniz anlıyorsunuz. Tamam. Popülasyon bayağı arttı ve çimen yetmiyor artık. Şunu da şuraya koyayım öbür tarafına. Hı. Tamam. Evet, şimdi tarla yapma vakti geldi. Şattı. Arkadaşlar bu videoyu ben normalde şey yapacaktım. Daha kısa sürecekti ama şimdilik bir gösterme amacıyla burası benim evim. Ben burayı aldım köylülerden. Ne verdim? Hiçbir şey. Onlara şey yaptım. Baskın gelmişti bir ara. Onu kurtardım. Onları kurtarmanın karşılığında da bu küçük tarlayı aldım. Yani yeri aldım. Şimdi siz şu odunlara bakmayın. O köylülerin orada içeride hapsolmuş olduklarına bakmayın. İlerideki icraatlerimiz için lazım o ikisi. Şimdilik birbirlerini camdan izleyecekler. O kadar yani. Yer altına boğazım ağrıdı biraz da. Farm yapacağım. Evet şimdi. Biraz koyun katliamı mı yapsam çünkü çok yiyorlar. Lama arkadaş. Dur sen. Hayır. O dur tamam. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan da bu kadar olsun o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada offer videosu çekmiştim bir ara. <clears throat> Bir arkadaşımız meyveyi alıp yediğini söyledi. Ve öbür arkadaşımız gözünün önünde garip, tanımıyorum kendisini. Gözünün önünde çevirdiğimi söyledi meyveleri. Kim olduğunu tanımıyorum kesinlikle. Yani Aksolot diye bir arkadaş. Tanımıyorum kendisini. Kim olduğunu belli edersen güzel olur. Bilmiyorum kimsin sen. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.